Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars değil, Nulls Brawl oynuyoruz.
Şimdi siz soracaksınız ne bu Nulls Brawl diye.
Nulls Brawl, şöyle fotoğrafını göstereyim size. Çıktım şu anda oyundan. Şu. Şu basığı tuttum. Bu Nulls Brawl, Brawl Stars'ın birazcık çakması. Elmas, para, Brawl Pass Plus falan hepsi var.
Hem de bedava.
Ve dükkanda kutular, yumurtalar, starlar var.
Hepsi.
Şu Upgrade Unlock All Brawl Stars, Brawler, Upgrade All Brawlers, Unlock All 8 diyebilirsiniz. Onlar bedava. Onları aldım, o şeyler geliyor size.
Ve savaş kutusu, mega kutuların hepsi burada yeniden aramıza katıldı.
Evet. Ve bu
Hepsini çok özlemişim. Dün akşam hepsini öperek açtım. <laughs>
ve bunların hepsi bedava olmasıyla kalmıyor. Ve o omega kutuyu getirdiler. Bu oyunda omega kutu var.
Ve savaş kutusu da. Ve küçük kutu.
He. Bütün kutular.
Yani.
Daha demin sınırsız ulti ayarladık.
İyi ulti açmışım.
Yahu! Sen Bibi olmuşsun lan. Sonuçta gördüm.
Evet.
Ben Bibi değilim.
Sen Klaus'sun.
Evet. Benim öldürüşümü gördün değil mi? Keşke mutasyonları da açsaydın. Çok daha iyi oluyordu mutasyonlarını açıkken.
Ay evet doğru ya. Mutasyon da olsaydı çok iyi olurdu ama olsun, hiperşarj var. <laughs>
Hypercharge? Hayır, hypercharge yok. Var mı?
Var oğlum var. Aha.
Aha, öldürdün beni. <laughs>
<laughs> Bibi her zaman kazanır.
Arkadaşlar bu arada Sandy o yasak. Çünkü Sandy'nin sınırsız ultisi. Aga çok zor.
Oyun çökertiyor resmen.
Evet. O yüzden yasak o.
Abi gerçekten çok kötü o.
Evet ya. Hadi hazır bas.
Oyun çöküyordu.
Arkadaşlar bu arada ikinci, üçüncü falan Nulls Brawl videoları gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu arada Brawl Stars videoları gelmedi ama yarın ya da bugün gelecek. Onu da söyleyeyim.
Ve bu arada size <laughs> Musti için söyleyeceğim olan bir şey var.
Ne?
Artık inşallah diyorum Musti'cim. Artık inşallah düzenli olarak bu videolardan
Evet, atacağız.
atacaksın.
Bir öldün sen galiba bana.
Ben de oğlum onu tam göremedim ki ben neye öldüm?
Ben Angolli olmuştum. Yeşilli mi öldüm? <laughs> Çünkü yeşilliğimin üstüne atladı.
He. Okeydir.
Beni izlesene istiyorsan.
Okeydir o.
İstiyorsan beni izle. Oha! Şey de çok sıkıntı. Bir tane karakter var burada, o da çok sıkıntı. Ben onu seçebilirim bir dahaki tur. Ama mutasyonları aç.
Benim seçeceğim o.
Mutasyonları aç Hira.
Mutasyon mu? Ha, dur bir dakika o zaman açayım ben.
Onları da aç. Çünkü mutasyonlar olursa o karakter ekstra ekstra yükstra güçlü. Yükstra. Arkadaşlar bu arada gerçek oyundaki gibi mutasyonlar bunda kaldırılmadı var. Hadi. Açtın değil mi mutasyonları?
Merak etme bu da açtım açtım.
Tamam, bir dakika. Arkadaşlar şu anda ne yaptığımı görüyor. Arkadaşlar şu anda ne yaptığımı gülüyor. Görüyor. Hadi hazır bas.
Tamamdır, okeydir.
Arkadaşlar ne aldığımı gördü. <laughs> Elime düştüm. Baslatacağım seni. <laughs> Yapacağım sana. <laughs> Bakın arkadaşlar.
Ne var lan orada? Kim varsa çıksın lan. Kediye bakın sesle.
Lou aldım. Lou aldı sandım. Çünkü Lou var da bir tane böyle herkesi donduruyor şu anda. Beni donduramadı hala. Ben de dondum Lou yüzünden.
Bak kediyi sonunda öldürdüm ama bunlar hala benim peşimi bırakmış.
Oha, Lou bana hiçbir şey yapamıyor şu anda.
Sonunda.
Arkadaşlar görüyor ne yapabildiğimi. Lou'nun vuruşları benim için kâr.
Musi şu anda bot 4 burada.
Botlar seni öldürdü. El Primo'ydu, gördüm. Hyper şarjı var, oha.
Adamın hyper sordu valla.
Tek attım ona.
Yok artık.
Tokat. Tek attım. Çünkü bana atladı. İçime girmiş olduğu için ben de bir tane ulti bastı. 16.954 hasar.
Ama yalnız senin gerçekten çok kötü olan yeri fark ettim.
Benim karakterimi seçebilirsin. Hadi hazır bas.
Oğlum dur 2 dakika acaba. Ben bunları seçelim.
Ne seçeceğimizi söyleyek bir.
Tamam ben Griff aldım.
Griff.
He.
Ben de Griff al. Ben Grey alacağım.
Hadi hazır bas.
Arkadaşlar Grey almamın sebebini anladı gibi duruyor.
<laughs>
Çok iyi bu arada Grey bu oyunda.
Hadi.
Ses. Bir dakika arkadaşlar, evet devam ediyoruz. Grey alıyorum, bir dakika bekle.
Sanırım küçük bir haksızlık oldu. Ulan ben hamsim gibi konuşacağım. Artık bundan sonra komik olacağım. Ya da yok, kendi sesimle kalayım.
Kalk kalk. <laughs> Videoda şimdi videoda da değişme.
Ama yani şimdi videodayken de komik olmazsa olmaz. Aa, şurada bir tane bot yedi gördüm.
Bence beni gördünüz siz.
Bot yedi, bot yedi, gel buraya, bot yedi, bot yedi, bot yedi, gel buraya bot yedi.
Ben bütün haritada dolaştığım için beni görmüş gibi düşünüyorum sizi. Beni gördüğünüz gibi düşünüyorum.
Ben zaten seni gördüm ki Musti.
Ay, Charlie'ye yakalandım. Charlie bana ulti bastı. Teşekkürler Penny. Burada kim varmış? Bot.
Abi şurada bir tane bak penimiz var, kellesi uçtu.
Başka bot var.
Ay pen diyorum ya. İyice artık benim de baş gitti. Piper. Aha, ama burada gerçek bir pen.
Aa!
Musti ne oldu, yanlışlıkla seni mi öldürdüm?
Evet.
Ne yapayım oğlum, kartlardan dolayı göremiyorum ki seni.
Sen Griff ol.
Neyse.
Griff alabilirsin bu arada. Griff çok iyiymiş.
Hop bot bir burada ve geberdi.
Ama ben Griff almayacağım.
Kazandım. Yeah.
Sen Griff alabilirsin ama ben almayacağım.
<laughs> Okey. O zaman ben ne alacağım çok iyi biliyorum.
Ne? Bibi mi alacaksın? Hatta sen Bibi. Ben şu anda aldım karakter. Arkadaşlar benim ne aldığımı görüyor. Çok iyi oldu.
Brawl Stars gerçekten size kız onu söyleyecek mi?
Yok yok. Keşke botları kapatsaydın. 2 ve ay 1 ve 1 atardık.
Onu ama öyle ben kapatıyorum. Şöyle Brawl Stars, ben söylüyorum şöyle.
Kapat bir dakika.
Brawl Stars gerçekten güzel oyun ama içi dışı tamamen noob dolu. Hangisini saymalı bilmem. Ama yakalarsam sizi affetmem. En pro güçlerini sanırım lazeri.
Sanırım lazım.
Gel buraya.
Oğlum telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz.
Tamam sustum.
Telif yemeyelim. Telif yersek videoyu atamam.
YouTube lütfen bize telif atma.
<laughs> YouTube duyuyor değil mi şu anda? YouTube.
Ama yükleyince duyacak.
Gerçi evet, doğru söylüyorsun. Ay.
Bot. Ben yanlışlıkla seni mi öldürdüm?
Yok yok. Beni şey öldürdü. Meg.
Hızlı diğer kral. Bu arada benim şu anda önüm yük taşı. 3. Yük taşı 3'teyim ben şu an.
Yendim mi? Yendim mi? Benim oyun dondu da çık geri yapacağım.
Ben yendim ya.
En pro geçideyi sanırım Lazeri.
Nasıl? Tamamdır. O zaman ben şuradan sadece sevdiğim için karakteri alacağım. Başka türlü kazanmak gibi bir olasılığım yok.
Gel buraya. Alayım senin aklini.
Naklini oğlum, aklini nereden çıktı?
Aklini o.
Naklini.
Ben aklini biliyorum. Arkadaşlar yorumlar yazarsınız.
O zaman şimdi.
Gel buraya. Alayım senin aklini. Bu.
Gel buraya, alayım senin naklini.
He, dak olabilir evet. Hadi hazır bas.
Piper'ı sadece sevdiğim için aldığım orada haberiniz olsun.
Piper mı aldı?
Ya benimki Fatih Piper'da kalmış. Ben artık o Piper'ı alacaktım. Neyse Piper'ı oldu ki buraya.
Şu anda bir tane hack gördüm ve çok güçlü.
Yes. Oo. Tamam, Piper'da belki iyi olabilirim.
Çünkü sınırsız ulti var.
Ama Piper'da normalde de aslında iyiyim ya.
Ne yapıyor? Oğlum bug yapmış.
Musti, bu sen misin şu anda?
Hop öldüren bendim. <laughs> Ben Sprout'ım.
Sprout. Bir dakika, ben zaten falcı Piper almayacaktım. Bir dakika, Piper değiş.
Piper kostümünün çok bir önemi yok ki bence.
Ben yine de değiştireceğim. Kelebek Piper alacağım.
Bir tane bot 8 var. Bot 8'i kitlemem gerekiyor şu anda. Çünkü Hank.
18'i bir yere kitle, sonra da saldır.
Saldırmayacağım onu. Aside öldüreceğim. Aside.
Ha, 10 sene asitin mi vardı?
Hayır. Asidi bekleyeceğim. Şöyle kitleyip.
Ha. Musti yan tarafa çıkaldı.
Tamam.
Ben hangi insandan öldüm? Ben hangi insan?
Aa geldi. Heh, kapattı.
Allah Musti. Şimdi sana saldırır.
Karl.
Sana bu ne var?
Karl'ı da sıkıştırdı buraya.
Şimdi sana.
Bütün duvarlar kırılsın.
Musti, o kadar olduğunu unutma istersen kardeşim. Bak. Hemen git.
Aa bota. Altıyı sıkıştırmam lazım.
Bu dolcuyu ama sıkıştıramıyorsun işte. Sinirli bozuluyor. Abi yalnız bu arada senin ölme ihtimali %92 daha fazla arttı.
Sen nereden hesapladın?
<laughs> Adamın hem sınırsız var hem de şeyi var.
Pop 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 pop. Pop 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 pop.
Sınırsız ultisi var hem de mutasyonu var oğlum.
Mutasyonu. Bak sıkıştırdım onu.
Ha, ama arkadan gelirsen saldır.
Oğlum canı açıyor bunu. Ulti bastığı için. Aa!
Musti bak işte o kısım sıkıntı. Senin ona işte saldırman lazım oğlum.
Aa! Saldırıyorum zaten. Olmuyor. Çok güçlü hack.
Süperle değil oğlum, bildiğimiz olan.
Zaten. Hatta zıplayan karakterler yasak ulan. Piper aldıysan değiştir. Çok daha zor olsun işimiz.
Musti. İşin zorluğunu sanırım sen birazcık kafayı kaçırdın.
<laughs> Sen de zaten yasak olması gereken bir yasak. Ama botları kapat, botları kapat. İkimiz savaşak.
Ha, tamam dur bir dakika, botları kapat.
Sen Bibi seçeceksin değil mi?
He, ne oldu ki?
Ben de Bibi seçeceğim. Hadi botları kapat.
Botları kapa. Dur. He, tamamdır.
Ben Bibi seçtim. Arkadaşlar görüyor. Bak Bibi.
Ben Lollipop gibi aldım.
Bak bu da şeytani bebe. <laughs>
Kesin kesin he.
Şeytani Sprout bu. Aa!
<laughs> Yok haberin olsun.
Bir tur daha, bir tur daha, bir dakika. Emperor geçiriyor sanırım nazarıyor. Gel buraya. Alayım senin naklini. YBC sen git bence. Ben oynarım senin yerine.
Tamam. Cam, cam. Bu sefer birazcık daha şöyle yavaş oynamak isterim.
Görüyorum.
Aa tamam, artık sanırım bunlar geçiyor. Oy, ay Allah, ne yapacağım lan ben?
<laughs> Amacım buydu.
Yes. Ya aa kaçım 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 vallahi kaçım vallahi kaçım vallahi kaçım. Şey eninde sonunda bitecek Mustafa.
Sınırsız ultim var. Bitmez. Bitmez.
Allah. Hey sen bu tarafa da ihmale katmadın.
Puh. <laughs>
Hop. Bu tarafa ihmale katmamış. Hey, yaşadı ya. Oh.
Ne oldu pat?
Lan.
Bibi de beni yenemez.
O zaman dur lan.
Ama zıplayanlar yasak.
Tamam oğlum. Kararlar yasak ama anladım.
Hadi hazır bas. <clears throat> Arkadaşlar. Nasıl oynuyorum arkadaşlar?
Zehirlendirme birazdan girecek.
Angola. O bile ölür. O bile.
Asla ölmez. Çünkü onun artık o zehir gelse bile ben ölmem çünkü hem sen eğer ben ölmezsem sen zaten direktman gazı öleceksin. Çünkü ben ölmem
Yeah.
çünkü zaten bu bana şey yapacak.
Can.
Zaten direkten bu bana can veriyor.
Şu anda tıklama sesini duyuyorum. Sen bilgisayardan mı oynuyorsun?
Bilgisayardan oynamıyorum. Ama tıklama sesi nasıl hala oraya geliyor ben onu anlamadım. Hop.
Seni dışarı çıkardım o alanından, büyük alanından. Kır şu duvarları. Gel ya. Yeah. Ölürsün ki.
Gelmem ki.
Hem o asitler hem ben vurunca ölüyorsun. O dayanamıyor ki aside. Angola.
Angela size dayanır. Ama sen dayanamazsın.
Göreceğiz. Bakalım kim dayanabilecek, kim dayanamaz. Ben dayanamam evet. Ama sen de dayanamazsın. Angola aside dayanamıyor Hira.
Dayanıyordu.
Dayanamıyor, dayanamıyor. O güç yükü kasman lazım.
Gelsin gelsin gel gel.
Onun
Gelsin gelsin dayanamıyor.
için 10 tane güç yükü kasman lazım. Kastımı dayanabiliyor.
Custom is night Sally.
Kostümümüz Night şöyle mi? Şey,
Custom is night Sally.
duvarı kırabiliyor mu? Normal vuruşunu kırabiliyor. Buydu. Hatırlamıyorum.
Lucy, paranı sen istersen sersemletirim, haberin olsun.
Bir daha bir daha atarım.
Ya yürü git.
Pa.
Bak. Şuradan bir götür lan. Hayvan.
Full ulti bastırırım sana.
Full ulti yapsam bile bana sökmez aga.
Söker söker.
Oğlum benim ultim. Senin ultim bütün duvarları kırıp geçiyor. Oğlum bir de insanı sersemletiyor. Sen eğer sersemletirsen ulti atamazsın. Eğer sen sersemlemeden kurtulsan bile ben yeniden sana sersemleme şey yaparım.
Sersemleme şeyi mi? Yalnız böyle bir şey yapabildiğim için atamayabiliyorsun.
Karakteri itmek yok o zaman. Öyle bir şey olsun. Zorlaşsın.
Ha, nasıl etmek yok ya? Bunun ultisi bu zaten. Aksesuarı değil ki.
Gitmek. Oğlum valla adamı içmek yok valla. Ya süper olsun ya da başka bir şey olsun. Bu benim kural.
Ya? Tamam. Kabul ettim. <laughs>
Ya yaparsan kabul ederim seni.
Sadece
Buradan ben ne alacağımı çok iyi biliyorum.
bekle. Ben aldım. Aa, biz zıplayan karakterler yok demiştik değil mi?
Evet.
Artık var, tamam, bu tür var artık.
Bu tür var olsun, okey.
<laughs> Yok yok, her tür var.
Ben karakterlerden seviyorum. Neyse. O zaman ben de bu oyun.
Emre o kadar.
Bu oyundaki kişi kardeş.
Larry ile Lawrie aldı.
Larry ile Lawrie mi? Kesin kesin o aldı.
Ama iki kişilik dedi. Larry ile Lawrie iki kişilik. Senin bıçaklarını gördüm Hira. <laughs>
Ben seni zehirliyorum istersen. Ama ben senden kaçabilirim.
Ben de...
Hem de zehir atabilirim sana. İstemeden de olsa. İstemeden de olsa belki sana zehir atabilirim. Ama sen sadece benden kaçabilirsin.
Hayır. Ben de atladığım yerin canını götürüyorum bak. 1350 1350.
Brawl Stars gerçekten güzel oyun. <laughs> Telif atayım mı sana?
Nus Brawl gerçekten güzel.
Nulls Brawl gerçekten güzel oyun ama içi dışı tamamen pro dolu.
Bu telif hakkı sayılmaz. Bu telif sayılmaz. Çık.
Hangisini saymalı bilmem.
Tamam tamam, sus sus sus.
Ama yakalarsam da sizi affetmezler. En pro geçirenleri tanırız bilmez.
Oğlum videoyu atamazsam görürsün. En pro geçenini.
Musti, asıl bence birazdan sen göreceksin. Baksana benden daha az canım var.
Kaçabilirim ki.
Hop ama bak.
<laughs> En pro geçeni de sanırım Lazali. Ay yanlış söyledim. Yanlış söyledim. En pro geçeni de sanırım Nulls Brawl. Hira, zıplayan karakterleri bir daha yasakladım lan. <laughs> Zıplayanlar yasak. Bakalım ne yapabileceğim.
Tamam. Musti sen sadece sırf kendini şey yapmak için bunu yap.
En pro geçenleri sanırım Nulls GG. Hadi hazır.
Anne. Şu anda videodayız ablam. Anne oraya yıkıyor.
Hadi hazır bas. Hazır basacak mısın? Heh.
Aa, anne onun ne kartı? Kartı yok. Benim telefonum artık iyice karta gitti. <laughs>
Hira.
Ne oldu oğlum?
Benim halini görmen lazım.
Albayırım. Orada şey mi? Koyat alırsan sonucu böyle olur elbet silahlarından.
<laughs> Koledeki kötü oğlum. Git gel git gel git gel. Nereye kadar? Gel kalk.
Sen git gel git gel nereye kadar diye benimle dalga geçtin. Artık sordum geldi.
Şu şey takıma baksana, bir takıma sen, ben sana tek hesaplaşma kraliyet yolu önerdim. Onu seç, o çok daha iyi. Dün oynadığımız harita.
Tek hesaplaşma kraliyet yolu.
Aynen o. Sen hayır.
Tamamdır bakın.
Takıma bas, takıma bas. Takıma bas, takımda önerdim ben sana.
Hadi tamam artık hadi hazıra bas.
Bu harita dün oynadığımız harita çok iyiydi. Bibi bile işlemez.
Albay rafsında mı var bu can özüme? Hayran oldu gülüm bu dünya başka bir. Neyse telif yiyeceğiz.
Al bayrafın diye başladım bir de. <laughs> O beni benden aldı.
Kod mu? Neyin kodu? Ama kod falan gelmedi ki.
Hayır.
Dur, dur Musti. Dur ya.
Tam videodan.
Musti benim hemen 2 dakika.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Kötü haber. Arkadaşımın işe çıktığı için videoyu burada bitirmem gerekiyor. Öbür videoda görüşürüz. Bay bay.